Anne! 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 Anne, sen bize ne yaptın? Hı?
Arda oğlum.
Cevap versene sen bize! Ne yaptın? Niye yıktın? Niye yaktın bizi?
Oğlum, bak düşündüğün gibi değil. Anlatayım ben bir sakin.
Ya sen bana neyi anlatacaksın? Ha? Sen bana neyi anlatacaksın? Abim bana her şeyi anlattı. Ben sana ne yaptığını değil, bunların hepsini anne niye yaptığını soruyorum. Ya sen bunları niye yaptın?
Arda.
Babaanne, lütfen.
Ne oluyor ya?
Arda ben kötü bir şey yapmadım. Madem soruyorsun anlatayım, dinle, sakince dinle.
Anne sen iyi bir şey yaptın. Neden bizim haberimiz yok? Ha? Sen iyi bir şey yaptıysan benim abim neden o durumda anne? Bana bir söylesene. Hı? Sen neden bizim iflasımızı fırsat bilip de gittin Sumru'yla işbirliği yaptın anne? Sen bunu bize bir söylesene.
Arda, bak soruyorsun, dinle, sakince.
Dinlemeyeceğim. Ben seni dinlemeyeceğim. Ya benim babam öldü. Ben abimi babam yerine koydum. Sen ne yaptın? Hı? Babamı bir kez daha öldürdün. Anne, abim mahvoldu. Gidip gördün mü onu? Ben gördüm. Kendi gözlerimle ben onun yüzündeki acıyı gördüm. Abi senin zaten umurunda değil değil mi? Senin birazcık umurunda olsaydı zaten sen bunları yapmazdın bize anne, değil mi?
Arda. Ablacığım bana bir sakince anlatır mısın?
Ablacığım, annem anlatsın sana ne olduğunu. Paraları Sumru'ya nasıl verdiğini annem anlatsın sana. Biz iflas ederken arkamızdan nasıl Sumru'yla işbirliği yaptığını annem anlatsın sana. Çünkü daha fazlasını zaten ben de bilmiyorum. Ben sadece bunun sonuçlarını gördüm. Enkaz. Bizim abimiz Cenk Celen şu anda koskocaman bir enkaz. Niye? Ha? Çünkü sen onu sırtından bıçakladın.
Ne? Anne Arda ne diyor? Doğru mu söyledikleri ne diyor anne Arda? Sen Sumru'yu abimin karşısına geçiren sen miydin? N- nasıl ya sen? Nasıl sen delirdin mi sen? Böyle bir şey nasıl yapabiliyorsun anne?
Melis bak soruyorsunuz. Dinleyin o zaman insan gibi açıklayayım ben de.
Ya sen neyi açıklayacaksın? Ne diyeceksin? Yalan mı söylüyor bu çocuklar? Arda ile abim yalan mı söylüyor anne? Babaanne? Babaanne sen biliyor muydun bunları? Senin haberin var mıydı?
Evet kızım. Annem bir hata yapmış işte. Ama benim geç haberim oldu. O böyle kalmaz.
Ne kalmaz? Ne olan olmuş ne kalmayacak daha. <laughs> Ya sen, sen benim annem olamazsın. Benim annem bunu yapmaz. Benim annem çocuklarına bunu yapmaz. Sen abimi hiç mi düşünmedin ya? Hı? Abim o şirketi ne zorluklarla kurtardı, sen bunu bilmiyor musun? Neler yaşadı, ölümlerden döndü, senin haberin yok mu anne? Ha? Ya sen bizi hiç mi sevmedin ya? Hiç mi sevmedin sen bizi? Melis!